Merhaba arkadaşlar. Minecraft Mecp Master'ın tanıtımına hoş geldiniz arkadaşlar. Mecp Master uygulama arkadaşlar Minecraft için texture pack'ler, skinler, modlar. Bağlantı .10 için 13.3, 12.4, 13.5 onlar için olur. Yani bir evet arkadaşlar, şimdi tam da başlayalım. Ben de sizinle beraber tanımış olacağım. Ve bu sen de arkadaşlar bu kadar diyecek bir şey olabilir mi? Star Wars göstereceğim. Galiba ben de sizinle tanımış olacağım. Önce Villager'a bir bakalım. Oha oha. Oha lan. Evet arkadaşlar, Villager'ı tanımış olduk. Dur lan. Oha. Tövbe tövbe estağfurullah. Lütfen steel. Bo oo. Oo, çok güzel. Çok güzel. Silah gibi. Ananı. Oo, çok güzel lan. Nefret. Boş ver. Flint. Araf. Boş. Aa, oha işte. Şey nerede? Ok. Çok merak ettim lan. Ok buradaydı. Emerald'a bak lan. Evet arkadaşlar, ben çok sevdim Glowstone. Oha lan nasıl? Evet arkadaşlar, bu da Dead Bush denen bir şey. He arkadaşlar, çamurda oluyor şimdi. Ya arkadaşlar, oradan da kırınca sticks geliyor. Tabii ama ben bunu çok sevdim valla. Ben bunun aşık oldum. Arkadaşlar şuradan Herobrine şeymiş. Oo. Arkadaşlar tamam, bunu da tanımış olduk. Şimdi oha, bu ne lan? Neyse arkadaşlar, şöyle bir şeyde darıldım. İğrenç, iğrenç, öldür. Diamond nerede?
Diamond. Hayır, görmek istemiyorum. Arkadaşlar iğrendim, yemin ediyorum. İğrendim. Şip. Yine aynı. Köpeği çok merak ettim. İnşallah değişmiştir. Tüh lan. Hadi bismillah. Tüh lan, hiç değişmemiş. Bu da değişmemiş. Evet tabii ses efekti güzel olmuş. Bat. Ama ne? Arkadaşlar Rabbit, Creep, Rabbit and tavşan, Creeper, Enderman, Silverfish, Ghast, işte Skeleton, şu zombi de çok merak ettim arkadaşlar. Dur lan zombi açık. Oha! Hani arkadaşlar şey var ya, Star Wars serisinde şey. Lan şu hani şey bir tane Jedi'lar var ya, işte onlardan sanırım. Bunu da bir şey dememiş ben. Oha! Ha, unuttum lan. Tüh lan, Enderman hiçbir şey değil. Evet, Creeper'da da şey. Onun oha oha! O çok güzel olmuş. Arkadaşlar oldu güzel lan. Arkadaşlar şimdi Zombie Pigman, şu Blaze. Blaze değişmiyor. Daha söyleyeyim. H, evet, bu böyle. Ha, aynen lan. Değişik aklıma gelmişti de. Böyle değil. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar hatta bayağı bir güzel olmuş. Ben çok sevdim. Ben de hiçbir şey. Evet arkadaşlar diğer texture pack'imize geç. Ve evet arkadaşlar bu da ikinci texture pack'imiz. Buna da ben de beraber bakacağım.
Pigme. Normale de. Evet arkadaşlar, bunun kılıçlarına bir bakalım. Yani biraz. Kırık. Gluten. He. Pumping. Oha oha, zırhlara bak lan. Hemen giymek istiyorum ben. Creative nerede lan? Ananı. Evet arkadaşlar, bir bakalım şöyle. Güzeldir bence lan. Merak ettim. Şimdi bu diamond mı? Leather. Kötü güzel oldu ama kötü oldu. Evet, kötü oldu. 4'te 4. Oha. Player, Game, Creative ve arkadaşlar şöyle elimize alalım. Diamond, Iron, Golden, evet, Diamond. Ve arkadaşlar şunu kapatayım lan. Survivor'ımıza geçiyoruz. Şunu giy, şunu giy. Oha. Şunu da giy onu. Bayağı bir güzel oldu lan. Bari şu ne? He, time set. Evet ama şimdi evet arkadaşlar, bu da bu kadar mı lan? Dur lan, restoranlar falan bakacağım. Game mode'a girelim. Creative. Da lan unuttum. Evet. Bu ne? Gençme kurulamış. Evet. Oha lan.
Aa, dur lan, bunu texture pack'leri şöyle yaparız arkadaşlar. Bir de texture pack'ler oyna derdim ve ben de şöyle sonra aşağı yani. Anladınız mı? Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.